Yeter artık ya. Ne bu? Her gün seni burada görmekten bıktım. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne istediğim belli.
Asla. Duydun mu beni? Seni asla ameliyat etmeyeceğim. Eğer seni bir daha burada görürsem polise şikayet edeceğim.
Minik kuş. Şşş, sessiz. Bin çabuk şu arabaya. Gel. Bin. Bin. Bin şu arabaya. Bin.
Hayır! Bırak!
Bin. Yoksa kafana sıkarım. Bin. Hey!
Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Hey!
Ya ne olur, ne olur bırak beni gideyim, yalvarırım.
Kes! Kes dedim sana! Uzun zamandır seni arıyorum minik kuş. Hiç boşuna nefesini tüketme. Senin o kellen var ya o kellen. Senin o kellenin öyle bir değeri var ki. Bir ömür hayatıma yetecek kadar hem de.
Ya ne yani, beni öldürecek misin? Hiç mi vicdanın yok senin?
Hiç merak etme, işimin iyiliğindir. Hiç canın acımayacak. Tek seferde.
Yardım edin.
Böyle yola çıkış şekli mi var? Gözünü seveyim ya.
Sinyal verdim.
Sinyal vermen demek yola hemen atlayabileceğin.
Kocaman yol, sen gelip nasıl çıkıyorsun buraya?
Abi.
Sen, sen sarhoş musun?
Abi sen bu arabanın masrafını karşılamak zorunda
Tam da kocaman yol bak.
Birader bir yol açsak diyorum hadi be.
Kocaman arabasın abi, yola böyle atlanır mı ya?
Ne oluyor lan orada? Birader şu arabayı bir aldı hadi bir geçelim be.
Zaten abi sen bu arabanın masrafını ödemeden
Lan!
Tamam benden de bir şey yok.
gidemezsin.
Bırakın değil ben çarptım.
Abi gidemezsin.
Senin suyun ısındı. Aa, yok yok yok. Bitti sen kızım.